Kur'an'ın öğrettiği kavramlar programımızın 4. bölümünde son dönemeçteyiz sevgili izleyiciler. Artık konuyu toparlayacağız. Zikir kelimesini Kur'an'dan öğrenmeye çalışırken arada ulul elbab ve hadis, muhdes kelimelerini de öğrenmiş olduk. El kavl kelimesinin de ne manaya geldiğini öğrenmiş olduk. Tekrar etmek gerekirse zikir sadece Allah'tan geleceği bilinen ve beklenen doğru bilgi, kesin net doğru bilgi ve bu Allah'tan gelip gelmediği ya da gelenin zikir olup olmadığı konusunda araştırma yapabilecek Allah'ın vahyine, vahyinde kullandığı sisteme aşina, konuyu bilen, bunların nasıl test edilmesi gerektiğini, aradaki ilişkinin nasıl kurulması gerektiğini, Kur'an'ın ne olduğunu, muhkem müteşabihin ne olduğunu bilen konuya hakim kişilere ulul elbab ve bir şeyin daha yeni, daha son söylenen olduğu, son söz olduğu anlamına kullanılmak üzere de hadis kelimesinin yine aynı kökten yeni manasına muhdes kelimesinin kullanıldığında görmüş olduk. Bir cümleyle özetlemeye çalıştım.
Evet.
İnşallah anlamlı bir cümle kurmuşumdur hocam.
Güzel oldu.
Hocam ayrıldığımızda, izleyicilerimizden ayrıldığımızda Yusuf Suresinin 111. ayetini okumuştuk. Ve Yunus Suresinin de 37. ayetini okuyarak devam edeceğimizi söylemiştik. İsterseniz Yusuf 111'i bir tekrar ederek başlayalım. Oradaki tasdik kelimesine de vurgu yaparak buyurun.
Tabii. Yani şöyle ayetin ortasından buyurun.
Ha, bu arada hocam özür dilerim, sizin sözünüzü kesmeyeyim daha sonra. Az önce Zülkarneyn ile ilgili konuşurken ayetin numarasını hatırlayamamıştık. Kehf suresinin 83.
Evet.
ayeti Zülkarneyn'in sorulması ve onunla ilgili zikrin okunacak olmasıyla alakalı ayet idi.
Evet.
Evet, buyurun hocam.
111. Ayet şöyle tabii Yusuf 111 şöyle ortadan okuyorum.
Yusuf 111.
Mâ kâne hadîsen yuftara. Yani bu <clears throat> Allah adına birisinin uydurabileceği bir hadis değil. Yani son, sizin biraz önce söylediğiniz son söz olamaz.
Hı hı.
Son sözü kimse söyleyemez. Yani bir ilahi kitap bağlamında o kitabı tasdik eden son söz ancak vahiy olur.
Hı hı.
Velakin tasdikallezi beyneydi, ama kendisinden önceki kitabı onaylar, tasdik eder ve tafsile külli şeyin, ve o konuda her şey için bir açıklama olan bir kitaptır bu.
Onaylayan.
Ve hüden yol gösterir ve rahmeten ve insanlar için bir lütuftur ama hangileri için? Li kavmin yu'minun.
Yu'minun.
Yani Allah'a güveni tam olan insanlar için.
Burada güvenden bahsedilirken yani sanki bir de bir Allah böyle bir söz verdi, bir vahiy gelecek, bir beklenti içerisindeyiz. Bunu bekliyoruz deyip bekleyen kişiler değil mi hocam? Yani bu şekilde.
Yani hem bu beklenti içerisinde hem de herhangi bir ilahi kitapla haşır neşir oluyorsa bunun bütün problemlerini çözebileceği, onu tatmin edebileceği okumadık pek çok ayetten birisi Ela bizikrillahi tatmainnül kulüp diyordu mesela.
Evet, Ra'd suresinin 28.
Yani Ra'd suresinin bu 28.
ayeti.
ayetine bakın, zikir, Allah'ın zikri.
Evet.
Yani kalplerin tam tatmin olması, evet kardeşim artık bunun üzerine herhangi bir şeye gerek yok denilecek bu duyguyu yaşatacak şey Allah'ın ayetleri. Niçin? Çünkü zikir.
Zikir. Zikir olduğu için.
İşte bu kimseler de, o ülül elbab dediğimiz kimseler de hem bunu bekliyorlar hem de bu kitabın kendileri için böyle bir anlam ifade edeceğini farkındalar.
Farkındalar. Şimdi Yunus 37. ayette bununla ilgili, yani bu ayetle yakın alakası bulunan bir ayet. 10. surenin 37. ayeti.
Aynen öyle. Bakınız bu defa ve mâ kâne hâzel Kur'ânu eyyuftera min dûnillah ifadesi Erdem Bey çok önemli.
Evet, ben önceki ayeti okuyayım. Ma kâne hadisen yuftera velakin tasdikellezi diye devam ediyor.
Yuftera min. Bakın burada ise ve mâ kâne hâzel Kur'ânu eyyuftera min dûnillah.
Burada da
Ne değişmiş?
burada hadis dediği kelimeye, yani bizim az evvel söylediğimiz söz ya da yeni söz, yenisi, yeni hali dediğimiz kelimeye burada hazel Kur'an demiş. Tek değişen kısım o.
Niçin? Niçin Kur'an? Çünkü o hadis denilen şey Kur'an şeklinde gelecek.
Kur'an şeklinde gelecek.
Yani onun zikirlerinin ortaya çıkması Kur'an'la oluşacaktır. Ve devamı aynı Erdem Bey. Velakin tasdikallezî beyne yedey.
Evet, öncekini tasdik eden.
Olmazsa olmaz vasfı, çünkü bu bütün ilahi kitaplar zikirse öncekini tasdik etmek zorunda, irtibat kuracak.
Hı hı.
Ve tafsilal kitabı. Ve kitabı da yani kendisinden hem kendisini hem de kendisinden önceki kitaplarla ilgili tafsilatlar ortaya koyacak.
Detaylandıran.
Onun için mesela Erdem Bey Nahil suresinin 44. ayetinde Peygamberimize hitaben diyor ki ve enzelna ileyke zikra, sana bu zikri indirdik. Niçin?
لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. Bu zikirden önce kendilerine kitap verilmiş olanlara ne indirildi bunları açık açık ortaya koyacaksın.
Hı hı.
Devamı önemli. Ve leallehum yetefekkerun. Böylelikle onlar ne yapabilecekler?
Tefekkür edecekler.
Yani karşılaştırma yapacak, tefekkür edecek, tezekkür edecek ve diyecek ki evet budur işte.
Tamam. Budur.
Dolayısıyla o indirilen kitap hem kendisi için bir açıklama ki tafsilat kendini açıklıyor, hem de öncekilerle arasındaki irtibatı hem zikir hem de eğer o adamların ellerindeki kitapta başka bir takım işler yapıldıysa, bir tahrifat, şu bu bilmem ne yapıldıysa onları da ortaya koyar ve ülül elbab, evet işte bak zaten bu konu bizim içimize yatmıyordu.
Hı hı.
Zaten bu konuda bir oyun oynandığı ortadaydı, biliyorduk ve işte düzeltti diyebilecek
İşte bunu düzeltti. Tıpkı Davut Aleyhisselam'da olduğu gibi ve Davut Aleyhisselam'dan sonra o saat 29'un geldiği gibi belki de hocam.
gibi. Aynen öyle.
Benzer bir şekilde. Çünkü Davut Aleyhisselam'ı önceki kitaplarda şu anki haliyle en azından bir iftira olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ama orada sizin de bu ayki Kitap ve Hikmet Dergisi'ndeki yazınıza konu olan ayetler mevcut.
Evet. Evet. Gibi. Erdem Bey müsaade ederseniz ben madem bu buraya geldi, yani bu Yunus suresinin 27.
Buyurun. Estağfurullah hocam.
ayetinden hareketle şeye evet 37.
37.
ayetinden hareketle şeye atıfta bulunduk. Nahil suresinin 44. ayetine.
43 ile birlikte onu bir okuyalım mı diyorsunuz hocam?
Ben onu okumayı açıkçası yararlı görüyorum.
Buyurun. Tamam hocam.
16. surenin 43. ayeti. Çünkü orada zikirle ilgili önemli bir mevzu var.
Tamam.
Bakınız ve me erselna min kablike illa ricalen nuhi ileyhim dedikten sonra yani
Zaten bu ayeti okuyacaktık da ben en son bunları okuyup kapatırız diye düşünmüştüm ama şimdi yeri geldi, daha iyi oldu hocam.
tamam.
Buyurun.
Yani senden önce de kendilerine vahyettiğimiz erkekleri Resul olarak gönderdik dedikten sonra feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun.
Hı hı.
Bakın Erdem Bey, bir referans olarak bu adamlardan söz ediyor Allah.
Ehli zikre. Evet.
Çok, çok önemli bir şey.
Elinde zikir olanlar diyebilir miyiz hocam? Yani o Allah'tan gelmiş bilgiye sahip olan kişi.
Tabii. Sahip olan insanlar ve ayrıca sahip olmanın ötesinde karşılaştırma yapabilecek tipte adamlar bunlar. Yani kendilerine bu konuda herhangi bir şey sorulduğunda ağızlarından çıkan kelimeyi kelimeye Allah itibar ediyor. Onun için bunlara Allah bazen ütül ilim diyor, kendilerine ilim verilenler. Yani kitaptan o konuyla ilgili bilgi sahibi olan kimseler, bazen de Allah bunlara ulema diyor. Yani ulema beni İsrail diyor mesela Şuara suresinin 190 küsuruncu ayetlerinde. Yani Allah bu adamların ağzından çıkacak şeyleri bir belge niteliğinde görüyor.
Hocam bunlar, yani bu ehli zikir bana öyle geliyor ki ulul elbabın takva halinde olanı. Yani samimi olanları. Mesela ulul elbab olabilir, adam aradaki ilişkiyi görüyordur ama yapmaz, uymaz o şeye belki. Ama bunlar hem ulul elbab o zikri anlayabilecek kapasitede hem de anladıkları zaman tamam budur deyip hemen uyabilecek müttaki olanları.
Müttaki olanları. Müttaki olan doğru.
Çünkü Talak suresinin 10. ayetinde ulul elbaba müttaki olmalarını Rabbimiz direkt emrediyor.
Aa, evet, çok çok önemli.
İsterseniz onu okumadan geçmeyelim.
Çok önemli. Yani o
65. surenin 10. ayeti.
65. surenin o çok önemli. Hakikaten iyi hatırlattınız onu. Bakınız hemen ben hızlı bir şekilde okuyorum.
Buyurun hocam.
E'addallahu lehum azaben şediden dedikten sonra onlar için Allah şedid bir azap, ceza hazırlamıştır dedikten sonra fettekullaha ya ulul elbab.
Direkt ulul elbaba hitap yani. Ne kadar enteresan.
Bakın bu defa onlara hitap ediyor. Ey ulul elbab, Allah'tan korkun. Yani ne demek bu?
Tetikte olun.
Tetikte olun ve sakın ıskalamayın. Devamı çok önemli Erdem Bey.
Yani size bir zikir gelirse onu ıskalamayın. Bu araştırmayı yapın.
Iskalamayın.
Evet, buyurun hocam.
Aynen öyle. Yani çünkü bunu tespit edebilecek olanlar sizlersiniz.
Devamını alalım. Sizsiniz.
Devamında bakınız Erdem Bey. Ellezine amenü kat enzelallahu ileyküm zikra.
Zikra. Evet.
Bakın bu adamlar iman eden adamlar. Allah'a iman ediyorlar. Allah onlara diyor ki şimdi Allah size zikir indirdi.
Allah'ın kendilerine zikir, size zikir indirdi.
Ne demek? Yani Allah şu an okuduğu, indirdiği ayetler sizde müthiş bir etki oluşturacak.
Sakın bunu ıskalamayın.
Iskalamayın bunu.
Dikkat edin.
Aynen öyle.
Yani burada takvanın manası ile ilgili de bir ipucu veriyoruz ki takva konusunda işleyeceğiz önümüzdeki şeylerde Allah nasip ederse.
İnşallah. İnşallah. Bu önemli bir ayrıntı.
Evet.
Ve müsaade ederseniz ben geçiyorum Nahil suresine tekrar 16.
Buyurun. Estağfurullah. Buyurun hocam. Tabii tabii buyurun.
surenin 43. ayeti. Feselu ehli zikri in kuntum la ta'lemun. Yani Mekkeli müşriklere diyor ki eğer beşerden Resul olmaz, yani bizim gibi bir insandan peygamber olmaz, olsa olsa ancak melekten olur diyorsanız aranızda ehli zikir var, gidin bir sorun bakalım. Oluyor mu olmuyor mu? Bakın onlara referans olarak şey yapıyor, gösteriyor.
Yine kendi içlerinden birilerini gösteriyor.
Bilbeyinati ve zubur ki nitekim senden önce de gönderdiğimiz o elçileri biz beyinelerle ve vahiylerle göndermiştik dedikten sonra ve enzelna ileyke zikra, Muhammed Aleyhisselam'a hitaben diyor ki sana da zikir indirdik. Bakın yukarıdaki ehli zikir diyor peygambere de indirileni zikir olarak isimlendiriyor. İrtibatı Allah kuruyor.
Direkt kuruyor, evet.
Niçin zikir indirmiş? لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. O insanlara, yani yukarıda ehli zikir denilen kimselere indirilenin ne olduğunu sen ortaya koyacaksın. Neyle koyacaksın? Sana vahyettiğimiz şeylerle. Niçin peki? وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Belki Bu irtibatı kurarlar da evet yani bu Allah'ın peygamberidir derler. Yani bunu Rabbimiz istiyor. İki vahiy arasındaki bu irtibatı zikir olarak nitelendiriyor ve Resulullah'ın onlara okuduğu ayetler adamlarda bir şeye, etkiye sahip.
Bu ilişkiyi kurabilmelerini sağlayacak bağlantıyı oluşturuyor.
Bağlantıyı. Şimdi Erdem Bey, bundan sonra hemen
Enbiya.
Enbiya suresinin yani 21. surenin
10. ayeti mi diyeceksiniz hocam yoksa?
ben 7'den almayı tercih ediyorum 7.
7. ayet. 7. ayet. Buyurun.
ayette. Yani 21. surenin 7. ayetinde. Bakınız zaten Mushaf'tan takip edenlerimiz hemen irtibatı göreceklerdir.
Görecekler, benzerliği göreceklerdir.
Müteş benzerliği göreceklerdir.
Evet.
Ve me erselna kableke illa ricalen nuhi ileyhim feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun.
İşte yine aynı ifadeler.
Aynı ifadeler. Bakınız mesele de aynı.
Hı hı.
Yani Mekkeli müşrikler diyorlar ki şey olmaz. Beşerden Resul, bunların hepsi Mekki surelerdir. Nahil de öyle, Enbiya'da.
Enbiya'da evet.
Ama aralarında ehli kitap da var. Referans gösteriyor Allah. Diyorlar ki beşerden Resul olmaz. Bizim gibi birisi olamaz. Melek olmalı. Rabbimiz yine diyor ki feselu ehli zikri in kuntum la ta'lemun dedikten sonra bakın meselenin esasında
Eğer biliyorsanız ehli zikre sor hocam, Türkçelerini verelim ki <laughs> hızlı geçmeyelim.
evet, artık herhalde ezberlemişlerdir.
Buyurun. <laughs> Evet.
Evet. Meselenin ne olduğunu bakınız 8. ayet diyor ki ve mâ cealnâhum ceseden lâ ye'kulûne ta'ame ve mâ kânû hâlidin. Biz o gönderdiğimiz rasulleri yemeyen, içmeyen, ölmeyen kişiler olarak yapmadık ki sizin gibi beşerdi diyor.
Evet.
Sonra sümme sadaknâhumul va'de. Biz bu defa ehli kitaba hitap tekrar geçiyor.
Hmm.
Çünkü Nahil suresinin 44. ayetinde de bu defa ehli kitap için diyordu ki işte zikir indiriyoruz adamların ellerindekini açıklayan. Burada da biz o ehli kitaba vaadimizi yerine getirdik. Fe enceynahum, onları pek çok badireden kurtardık.
Kurtardık.
Ve men neşâ ve helekten müsrifin, bazılarında ileri gidenleri de helak ettik dedikten sonra Erdem Bey 10. ayet Lagat enzelna ileyküm kitaben fihi zikrukum.
Hı hı. Heh. Şimdi bu çok önemli hocam gerçekten.
Evet.
Fihi zikrukum. Çünkü neden önemli? Çünkü meallerde şu an sizin biraz sonra söyleyeceğiniz manaya yakın bir mana bile bulmak mümkün değil pek çoğunda.
Evet.
Buyurun.
Bakınız lakat enzelna ileyküm kitaben derken ey ehli kitap, ey ehli zikir. Bakın şu an öyle bir kitap indiriyoruz ki size, yani size dedi aranızda olan Muhammed Aleyhisselam'a fihi, ona indirilen bu kitabın içerisinde zikrukum.
Hı hı. İçinde sizin bilginiz var.
Yani sizin elinizdeki Kitap var.
Kitabın bilgisi var. Yani arada bir zikir bağlantısı var.
Evet yani. Bu var.
Sizdeki zikri tasdik eden onun yeni hali demenin kısa hali bu hocam.
Kısa <laughs> hali bu ya.
Yani baştan beri anlattığımızı Rabbimiz burada bir cümleyle, bir kelimeyle, hatta fihi zikrukumla ortaya koymuş bulunuyor.
Evet. Evet. Ha, nereden çıkartıyorsunuz bunu derseniz ayetin devamında diyor ki efela takilun.
Efela takilun.
Artık kurun şu bağlantıyı.
Aklınızı çalıştırmıyor musunuz?
Kurun artık, aklınızı çalıştırın da şu bağlantıyı kurun.
Evet.
Bakın şu an aranızdaki Muhammed Aleyhisselam'a indirilen kitapta sizin zikriniz var. Yani sizin elinizdeki kitap var. Onu tasdik ediyor zaten.
O zaman hocam madem bu ayeti okudunuz, istek ayet yapıyorum size.
Evet.
Mü'minun suresinin 70-71. Ayetlerini de alalım.
Evet.
Çünkü burada zikrukum diye geçen kelime 23. sure değil mi?
23. sure.
Kelimenin yine benzer ifadelerle tekrarı orada var.
70 70 ve 71.
71.
Evet. Em yekulune bihi cinne. Yani şöyle mi diyorsunuz? Bu cinlenmiş, cinlerin etkisi altında mı kalmış diyorsunuz?
Yani mecnun demenin diğer bir ifadesi.
He, he. Yani çünkü sözlerinden etkileniyorlar.
Burada buna da dikkat çekmiş olalım tekrar. Evet ve sözlerin kendi bir insanın söyleyeceği bir söz olmadığını da biliyorlar.
Biliyorlar, etkileniyor.
Sen bir cin çarpmış seni falan diyorlar.
Yani bu herhalde cinlerle irtibatı geçmiş olma.
Cinlerle irtibata girmiş.
Yani Türkçe'de hani delirmiş olma hiç alakası yok. Delirmeyle alakası yok.
Delirmekle ilgisi yok. Yani bir insanların herkesin yapamayacağı bir iletişim içerisinde demeye çalışıyorlar.
Yani bu hiç ne içerisinde birilerinden bir şeyler esinleniyor, öğreniyor.
Bir şeyler öğreniyor. Evet.
Bel ca'ahum bil hakkı ve ekseruhum lil hakkı kârihun. Yani esasında onlara gelen şey vahiy, hak ifadesi bakın vahiy anlamında.
Hı hı.
Ancak çoğu bu hakkı şey yapıyorlar. Yani beğenmiyorlar.
Beğenmiyorlar.
Dedikten sonra bakınız 71. ayet. Velevittebe'al hakku ehvâehum, eğer Allah'ın bu vahyi, gerçekleri, doğruları onların hevalarına uyacak olsaydı lefesedetis semâvâtu vel ardu ve men fîn, gökler, yer ve onun içindekilerin hepsinin düzeni bozulurdu.
İçindekiler de bozulur. Evet.
Bel eteynâhum bizikrihim. Hayır. Olan şu. Olan şu. Şu an yaşanılan şey şu. Onlara kendi zikirleri geldi.
Gitti.
Nedir yani? Yani şu an okuyup durduğunuz ayetleri tasdik eden şeyi okuyor size.
Hı hı.
Kendi zikriniz geldi. Bakın Enbiya'da da neydi?
Zikrukum. Fihi zikrukum diyordu.
Zikrukum diyor.
Burada zikrihim. Zamir farkı var.
Zihir. Ve diyor ki fehum an zikrihim mu'ridun. <laughs> Aslında yaptığınız şey kendi zikrinizden yüz çevirmek.
Zikrinizden yüz çevirin. Evet.
Kendi, yani Muhammed Aleyhisselam'ın size tebliğ ettiği şeylere yüz çeviriyorsanız o zaman elinizdeki kitap, kendi kitabınıza yüz çeviriyorsunuz.
Yani kendi bildiğiniz şey, onlar kendi zikirlerinden yüz çeviriyorlar diye de şey yapabiliriz.
Erdem Bey müsaade ederseniz bir de şunu ben şey yapayım.
Müsaade sizin hocam.
Yine Enbiya suresi yani 21. surenin Ayetini tam şey yapamadım ama evet 24. Ayeti çünkü konuyla aynı.
Hı hı. Evet, evet, evet hocam. Vardı zaten, o da okuyacaktık.
Hı hı.
Buyurun.
Yani emittehazu min dunihi alihe, yani Allah'ın dununda Allah'la kendi aranızda bir takım ilahlar mı oluşturuyorsunuz?
Hı hı.
Soru bu. Bunu mu yapıyorsunuz? Kul hatu burhanüküm. Bununla ilgili bir delil getirin. Yaptığınız şeyi temellendirin bana. De.
Öyle boş, altı boş iddialar olmaz yani.
Ha öyle ben yaptım değil. Madem sen kendini dindar kabul ediyorsun ve böyle de bir değer şey yapıyorsun, bir inanç oluşturuyorsun. Bana bunu temellendir diyor.
Hı hı.
Ve Peygamberimize verdiği emir, Peygamberimiz şöyle diyor. Haza zikru men ma'iye ve zikru men kabli.
Bu benimle birlikte olanların ve benden öncekilerin zikri.
Evet. Yani bana indirilen zikir bu, sizden önce, benden öncekilere indirilen zikir de sizin elinizde. Bende bunun delili yok. Sizde var mı?
Ha, evet.
Yani ne bendekinde ne sizdekinde bunun herhangi bir delili yok. Bak Peygamberimiz diyor ki kendisine indirilene haza zikru men ma'iye diyor. Diğerlerinde ve zikru men kabli.
Men kabli.
Ve devamında da bel ekseruhum la ya'lemunel hakka fehum mu'ridun. Yaptıkları şey esasında kendi kitaplarıyla çelişen uygulama.
Yine aynı ifade bu Müminun suresinin 71.
Aynı ifadeler.
ayetindeki ile aynı ifade.
Evet.
Hocam neredeyse sona yaklaştık.
Evet.
Sizi de yorduk. İsterseniz <laughs> yok estağfurullah.
Beraber yorulduk. Yani.
İsterseniz şöyle yapalım.
Yorulduysak.
Bu okunmasını benim ya okunmasa eksik kalacak dediğim birkaç ayet daha var. Mesela onlardan bir tanesi Araf 184-185 iki tanesi. 7. surenin 184-185. ayeti. Çünkü bu cinnet, yani cinlenme, cinlerden bilgi alma ile ilgili olarak hani teşabüh bağlamında ilişki kurabileceğimiz hadis kelimesiyle beraber geçtiği için o ayetleri alalım dedim. Buyurun hocam, onları bir bize
184'te biraz önce okuduğumuz ayetlerle hakikaten arada bir irtibat var. Evelem yetefekkeru mâ bisahibihim min cinne. Yani bakın sahip, yani yanınızda olan arkadaşınızın biliyorsunuz esasında onun böyle bir şeye maruz kalmadığını.
arkadaşınız
Düşünsenize yani onun değil.
cinlenmiş falan değil yani.
Hani şeyde de ma sahibukum bi mecnun ifadesi, yani arkadaşınız cinlenmiş filan değil derken bunu düşünemiyor musunuz?
Bir mecnun, evet.
Niçin düşünemiyor bunu söylüyor? Çünkü arada irtibat kurabilecekleri bir şey var. İn huve illa nezirun mübin. Yaptığı şey apaçık bir uyarı. Çünkü aynı şey sizin kitabınızda da var.
Hı hı.
Dedikten sonra evelem yanzuru fi melekutis semavati vel ard. Göklerin ve yerin melekutunun, Melekutuna bakmıyor musunuz? Ben bunları düzenleyen ve mâ halakallahu min şeyin ve işte Allah'ın onda yarattığı şeylere, bütün o varlıklara bir bakmıyor musun? Ve en asa eyyekune kadiktara beceluhum. Belki de sonunuz yaklaşıyor, farkında değilsiniz.
Hı hı.
Fe bi eyyi hadisin ba'dehu yu'minun.
Evet, işte bakın burada yine hadis geldi.
Bakın. Yani sonra, yani bundan eğer sen aynen öyle.
Artık bundan sonra hangi hadise, söze inanacaksınız?
Yani sen eğer kendini ehli kitap sayıyorsan bu kitaptan, elindeki kitaptan sonra inanabileceğin nasıl bir kitap var? İşte bu. Şu an Muhammed Aleyhisselam'a indirilen zikri muhtes.
Aslında bu ayeti belki de son okumamız çok da iyi oldu. Çünkü belki tamamını özetleyen bir şey oldu. Çünkü zikri muhdes, yani sizin zikir bağlantısı yaptığınız o elinizdeki bilgiyle örtüşen yeni vahyin son halinin bu olduğunu görüyorsunuz. Artık daha bundan sonra ne bekliyorsunuz?
Görüyorsun. Ne bekliyorsun?
Neye inanacaksınız?
Ne? Evet.
İşte bütün bağlantıyı kurdunuz, zikir olduğunu gördünüz, aradaki ilişkileri gördünüz, birbirleriyle ilgili tasdik mekanizmasını çalıştırdınız, dişliler tam birbirlerine geçti. Hatta bu hadis muhdes kelimelerinden yararlanarak biz tasdikle beraber nesih
Kesinlikle evet. Aynen öyle. Tabii.
ilişkisini de kurduklarını söyleyebiliriz.
Evet. Tabii.
Çünkü bir şeyin öncesi ve sonrası varsa misliyle ve hayırlısıyla nesih dediğimiz Bakara suresinin 106. ayetinde ortaya konulan sistemin de çalışmış olması gerekir.
Yani neyin değiştirileceğini de biliyorlar.
Biliyorsunuz yani ulul elbabın nesih yani, bu zikir olması, bunun yeni halini bilmesi, kavlin ahsenini, yenisini, daha iyisini biliyor olması aslında nesih sistemini çalıştırabilecek seviyede olduğunu gösteriyor.
Evet. Erdem Bey, bu çok önemli. Yani sen hangi ayetin hangi ayetini tasdik edeceğinin yanı sıra hangi ayetin neshedileceğini, nelerin ortadan kalkacağını da biliyorsun.
Hı hı.
Bu donanıma da sahipsin. Aynen öyle. Dolayısıyla bu zikir, nesih ve tasdik kelimeler arasında müthiş bir irtibat var.
İlişki var. Evet.
Evet.
O zaman hocam buradan bu özellikle Kur'an'ın kavramlaştırdığı, ayetler arası ilişkileri kurarak muazzam bir şekilde tafsil ettiği, detaylandırdığı kavramları meallere yazarken biraz daha içini doldurarak yazmak gerektiğini de hatırlatmak gerekiyor. Çünkü az evvel mesela fihi zikrukum diye geçen ifadenin meallerinde, meallere bak, sizin şerefiniz, itibarınız ondadır.
Sizin şerefiniz var diyor. Ne demek?
Sonra arkasından gelen akletmez misiniz nereye gidiyor peki o zaman, ne anlam ifade ediyor? Yani bu aradaki ilişkileri kurmadan yapılan meallendirmelerin nasıl hiçbir kafalarda hiçbir şey uyandırmadığını burada görmüş oluyoruz.
Erdem Bey, programa başlarken okuduğunuz Sad suresinin ilk ayeti vel Kur'an-ı zizzik, şerefli Kur'an'a yemin olsun diye mealler var.
Evet.
Şerefli Kur'an ne demek?
Evet.
Bu mudur mesele yani?
Aynen öyle. Yani biz şimdi bu 2 saat içerisinde sevgili izleyicilerimize yaklaşık 400 ayet içerisinde Farklı formlarda geçen zikir kelimesinin farklı formlarından formlarının geçtiği 400 ayetten seçerek sunduğumuz şu kadarcık şeyde bile, sunumda bile, bu programda bile zikir kelimesinin ne kadar detaylı ve ne kadar önemli, üstelik Kur'an'ın Allah'tan gelen son vahiy olduğunun ispatlanması ve ortaya konması ve üstelik de öncekilerin, yani daha önceki ehli kitabın uymak ve yardım etmek zorunda olduğu Resulü görmesi, Nebi Resulü görmesi, tanıması ve ona tabi olması ile ilgili ne derece önemli bir kavram olduğu bu kadarcık bir programda bile ortaya çıkmış oldu.
Evet.
Ve biz de bunu izleyicilerimize inşallah ulaştırmış olmuşuzdur.
İnşallah.
Bunları tabii detaylı bir şekilde inşallah yazmayı da planlıyoruz. Allah nasip ederse onu da gerçekleştirebiliriz.
İnşallah.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Programımızı artık kapatalım. Bu Araf suresinin 184-185. Ayetleri de sevgili izleyicilerimize bir kez daha okunmak üzere ödev olarak vermiş olalım. Önümüzdeki bölümde de tasdik diyoruz değil mi hocam?
İnşallah.
Tasdik kelimesini yapacağız. Tasdik kavramını Kur'an'dan öğrenmeye çalışacağız. Sizin başka söyleyecek son bir sözünüz var mı hocam?
Teşekkürler. Evet, herkese hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, biz de hocamıza da teşekkür ediyoruz. Sizlere, özellikle bizleri bu saate kadar izleyen sevgili izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bu arada hafta sonunda İzmir'deydim. Orada programımızı nasıl izlediğini sevgili izleyicilerimizin, takipçilerimizin nasıl defalarca izleyip not tuttuklarını, birebir notlarını bana göstererek ortaya koydular. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Fatih hocama da hepsini anlattım. Selamlarınızı da ilettim. İnşallah tekrar görüşmek üzere diyoruz kendilerine. Sevgili izleyiciler, önümüzdeki hafta Yükselen Sözler'de Zeki Bayraktar hocamızla biraz kevni ayetlerle birlikte tenzili ayetleri okumaya çalışacağız. O zamana kadar hepinize iyi haftalar diliyoruz. Hoşçakalın.